Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir köklenme yöntemi deneyeceğiz. Ama arkadaşlar bu zaten çiçek köklenmiş şekilde olacak. Nasıl mı dersiniz? Belki birçoğunuzun çiçeğinde var ama farkında değilsiniz. Şimdi onu göstereceğim size ve inanın gerçekten çok kısa bir şekilde, sürede kökleniyorlar. Hemen onu göstereceğim size. İlk başta bunu görenler belki bu çiçeklerde acaba çiçeğimde mantar mı oluştu diyebilir. Şöyle şu çiçekte daha net bir şekilde gözüküyor. Bakın arkadaşlar, dalımızın şurasında gördüğünüz gibi dalımız aslında burada köklenmeye başlamış. Şöyle köklerimiz var. Ama bunu kesip e, direkt diktiğimizde biraz daha uzun sürüyor köklenmesi, o kökünü yayması falan. E, bunun da böyle pratik bir yöntemini göstereceğim ve çok kısa sürede olacak. Yine bu e, hemen şurada da yine var bir tane çiçeğimizde. Onu da göstereyim. Bakın şöyle sanki dibinde mantarlaşmış gibi. Şöyle bıçağın ucuyla hemen göstereyim. Şu kısım, şu kısım sanki mantarlaşmış gibi duruyor ama mantar değil. Orada çiçeğimiz artık kök çıkarmaya çalışıyor. Hemen yine farklı bir çiçekte tekrar göstereceğim bulursam eğer. Şöyle vardı ama heh. Yine şurada çiçeğimizde mantarlaşma varmış gibi gözüküyor. Şurada da var yine. Bunu kesince daha net bir şekilde göreceğiz zaten. Bunları arkadaşlar suya koyuyoruz ve e, ne kadar sürede köklendiler hep birlikte takip edeceğiz. Hemen şöyle kesim işlemini yapayım. Şöyle kesilmiş halini daha net göreceksiniz. Bakın şuralardan küçük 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 aslında bu çiçeğimizin dalı kök çıkarmaya başlamış. Hemen bakalım. Bir tane de şundan alalım. Neredeydi? Evet. Hemen şuradan o kök kısmı kestiğimiz çelikte kalacak şekilde çeliğimizi alıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şuradan kök patlatmış durumda. Bunları şimdi suya koyacağız arkadaşlar. Şöyle soda şişelerine koyabiliriz.
Direkt bu şekilde hiçbir şey yapmadan, bekletmeden direkt koyabiliyoruz arkadaşlar. Göreceksiniz ki çok kısa sürede kökleri uzayacak ve dikimi hazır bir hale gelecek. Şimdi bunlar kaç günde köklenmiş olacak merak edenler için hemen şuradan tarihimize bakalım. Tarihimiz bugün üç Eylül Cuma'yı gösteriyor. Ee, köklendiğinde yine tekrar size videosunu çekeceğim. Arkasına ekleyeceğim. Bakalım ne kadar sürede çiçeklerimiz köklendi ve dikime hazır bir hale geldi. Göreceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ısladığımız suya koyduğumuz çiçeklerin son halini göstereceğim size. Bugün dördüncü günümüz. Hemen tarihi de göstereyim size arkadaşlar. Bakın üç Eylül, üç Eylül'de koymuştuk suya. Bugün yedi Eylül Salı. Hemen şöyle son hallerini size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi köklerimiz çıkmış durumda. Hemen diğerini de göstereceğim. Bakın o mantar gibi gözüken yerlerin hepsinden kök fışkırmış durumda. Gördünüz mü? dört günde bu hale geldiler arkadaş. Çok arkadaşlar çok kısa bir sürede bu şekilde köklenme sağlayabiliyorsunuz. İlerleyen günlerde tekrar göstereceğim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Çiçeklerimizin son halini göstermek istiyorum size. Ee, bugün e, tarihimiz hemen bakalım. on iki Eylül Pazar. Ee, üç Eylül'de koymuştuk. Tam dokuz gün oldu. Şu an köklerinin son halini gösteriyorum size. Şöyle. Evet, dokuz günde bu hale geldi arkadaşlar. Bu şekilde şu an çiçeklerimiz, filizlerimiz dikime hazır. Hemen diğerini de gösteriyorum. Bakın. Fırça gibi her yerinden köklerimiz çıkmış durumda. Bu kadar kısa sürede köklenir mi demeyin. Eğer varsa bu tarz e, havai köklenmiş halleri e, deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Siz de sonucu çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Bu şekilde e, dikime hazır arkadaşlar, dikebilirsiniz ama ben birkaç gün daha bekleyeceğim. Kökleri biraz daha gelişsin. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabımı da takip ederseniz Hobisen Dikenler Tacı. E, oradan da yine e, fotoğraflarla lütfen sorularınızı sorarsanız daha çok yardımcı olabilirim size. Çünkü biraz sorular görsel olmayınca havada kalabiliyor. Ee, Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.